Harran Üniversitesi Rektörlüğüne Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu'nun atanmasının ardından birçok kıdemli doktorun geri döndüğü üniversite hastanesi başarılı operasyonlarına devam ediyor.
Bir hastamız, hastamız da mutlu, biz de mutluyuz. Gerçekten çok büyük 3 operasyon geçirdi. Onun dışında Lami amca da Urfa'dan bir hastamız, sağ olsun bize güvendi, masaya yattı. Hastamızın da Lami amcanın da küçük yaklaşık bir 4-5 milimetre bir beyin baloncuğu vardı. O da çok güzel, başarılı bir ameliyat geçirip sağlığına kavuştu çok şükür.
Son olarak Harran Üniversitesi Hastanesi doktorları, teşhisi oldukça zor bir rahatsızlık olan halk dilinde baloncuk hastalığı diye bilinen anevrizma ile ilgili başarılı operasyona imza attı. Hastaneye başvuran biri 7 yaşındaki çocuk olmak üzere 4 hasta geliştirilen operasyonlarla sağlıklarına kavuştu.
Kıymet ablam da sağ tarafında büyük bir yaklaşık 14-15 milimetre büyük bir baloncuğu vardı. O da güzel bir ameliyat geçip sağlığına kavuştu. Bu ameliyat diye tanımladığım tedavi aslında bundan biraz bahsetmek lazım. Anjiyografi ile tedavi, yani kasıktan küçük bir damar yolu içerisinden tedaviler yapılıyor. Yani bu tedavilerin en büyük şeyi cerrahi olmadığı için bir yara yeri enfeksiyonu olmuyor, bir kozmetik problem olmuyor. Uygun hastalarda bütün dünyada uygulanan birinci tedavi yöntemi. Urfa'da da hali hazırda 2 senedir benim tarafımdan bu ameliyatlar yapılıyor.
Hastaneye başvuran 4 hastaya yapılan tetkikler sonucunda anevrizma teşhisi konulduğunu ifade eden doktor öğretim üyesi Kaya, başarılı operasyonlar gerçekleştirdiklerini belirterek şunları söyledi.
Taburcu edeceğim.
Gerçekten biz buraya gelirken büyük bir şoka.